Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Infinix telefon bildirim ışığı açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Infinix telefon menüsünde bildirim ışığının rengini bile seçebilirsiniz. Bildirim ışığının süresini ve rengini seçmek için ayarlar kısmında bildirimler seçeneğine dokunun. Bildirimler seçeneği üzerindeki bildirim ışığı butonunu tıkladığınız takdirde buradaki açık butona basmanız gerekiyor. Infinix telefonda bildirim ışığını açmak için ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekmektedir. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Infinix telefon bildirim ışığı açma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.